Zor şartlarda okudum. Tıp fakültesini kazanmak ailem için, benim için, benim çevrem için çok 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 büyük bir olaydı. otuz altı tane asker, askeri personelin darp cebir raporu için bana getirileceği önden söylendi. Hocam dedi, siz dedi böyle yazıyorsunuz ama dedi, bu yazdıklarınız dedi hepimizin başını yakacak. Polis arkadaşlar dedi yanlışlıkla bıçakladı beni. Nasıl yani yanlışlıkla bıçaklamak? Yani yanlışlıkla bıçaklama olmaz yani. Hele hele oraya hiç olmaz ya. Kendi kendime dedim ki ya bizim birliğe gitsem, orada birazcık direksiyon çalışsam. Hayatımı değiştirmek istedim aslında. Babam iş, işçi. Yani herhangi bir mesleği yok. Biz yedi kardeşiz. Ben en küçükleriyim. E, açıkçası e, yani zor şartlarda okudum. Tıp fakültesini kazanmak ailem için, benim için, benim çevrem için çok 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 büyük bir olaydı. Yani. Hayatımı değiştirmek istedim aslında. Ee, daha iyi bir hayat yaşamak için, daha güzel bir hayat yaşamak için, iyi bir meslek sahibi olabilmek için, e, aileme destek olabilmek için. Tıp fakültesini bitirdikten sonra Ankara'da Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde tabip teğmen olarak e, göreve başladım. Maaş almaya başladık. İşte biz de yani kendi kendimize hani hayatta böyle e, hayallerimizi gerçekleştirme dönemine girdik. Genç bir insan olarak e, bir arabam olsun istiyordum. Yani. Bir araba almak istiyordum. Ben on beş Temmuz günü araba aldım. Yani bu açıdan yani çok böyle şanssız bir gün yani. Hani bazen kendi kendime düşününce yani böyle gülüyorum yani. Bazen lanet olsun diyorum. Yani düşünün yani gidiyorsunuz bir araba alıyorsunuz. Onu on beş Temmuz günü size veriyorlar. İlk defa direksiyonun başına geçiyorsunuz, kullanıyorsunuz. O gece ülkede böyle bir garip sarmallar zinciri bir olay oluyor. Yani ve bu olayların ortasında kalıyorsunuz. Ehliyetim var, araba kullanmasını biliyorum ama kendi kendime dedim ki ya bizim birliğe gitsem, orada birazcık direksiyon çalışsam. Alan geniş, boş. Hatta ben bunun için baş tabiple bile daha öncesinden konuştum. Yani arkadaşım gel Gölbaşı'na gidelim, orada arabayı kullanalım gibisinde bir teklifte bulunmasaydı, spontan tamamen.
Evet, şöyle bir şey manşet okuyabilirdik. İşte Tabip Üsteğmen işte o gece e, yeni aldığı arabasını güya direksiyon dersi, kendini direksiyon alıştırmak için birliğine gitti ve orada teyakkuzda bekleyip darbeye iştirak etti şeklinde bir şey olacaktı ve bu, bunu ben kimseye anlatamayacaktım yani. Hiç kimseye anlatamayacaktım. Hatta bu arabayı sırf birliğime o gün dönme bahanesi olarak aldığımı dahi iddia edebilirlerdi. Yani neyse ki arkadaşım böyle bir teklifte bulundu. Neyse ki biz kabul ettik bunu. <laughs> İşimize geldi. Gölbaşı'na gitmek, yani hava güzeldi. Güzel bir gündü. O gün, o zamana kadar. on beş Temmuz akşamı evdeydim. Ev arkadaşımla beraber evdeydim. Ev arkadaşım da bir doktor. Benim çalıştığım yerin oradaki aynı zamanda bir askeri hastanede var. Askeri hastanede çalışıyor. Ben birliğin revirinde çalışıyorum. Arkadaşım dedi ki beni hastaneye çağırdılar. İşte e, zaten saat kaçtan, gecenin ilerleyen saatleri. O saatte o oraya herhangi bir şey bulmasına mü- mümkün değil. E zaten arabam var. Yani arkadaşımı bindirdim götürdüm yani.
Beni de almışsın.
Ondan sonra oraya gittik beraber. Ondan sonra hastaneye girdik. Beni birliğimden zaten kimse çağırmadı. Birliğime gitmedim. Yani çağıran da olmadı, gitmedim de. Arkadaşımı bıraktım ama inanın oradan tekrar eve dönemedim. Çünkü biz e, olup bitenlerin çoğunu orada doktor odasındaki televizyondan izledik. Yani e, o anki ruh halim, ruh haletim böyle karışık. Böyle çok şey yapamıyorum. Yani ifade ifade edemiyorum. Bu yani ifade bu. Hani karışık. Yani ne oluyor acaba? Hani ne var? Ambulansı taşlanan bir ortamda ben e, çok kritik bir yerde görev yapan bir alandan, bir görev alanından e, tekrar eve dönmeye açıkçası cesaret edemedim. Yani çünkü başıma ne geleceği belli değil. Bu arkadaşım gitti, gelmedi. Sabaha doğru biz eve de dönemedik. Hastanede de bir işim yok. Ben böyle böyle duruyorum hastanede. Böyle bekliyorum yani. Hani sanki böyle kurbanlık koyun gibi ne olacak bekliyorum böyle. İşte bazen doktor odasına giriyorum, çıkıyorum. <clears throat> Arkadaşımla konuştum. Ya dedi ki ya biz dedi bir yani hast, yani yaralı için girdik bir yere. Yani yaralıyı alıp çıkacaktık. Yani hastaneye gidecektik. Burada çatışma, kaos dedi ki yani ne oldu bilmiyorum. Bir köşeye geçtik, oturduk, bekliyoruz dedi yani. Yaralı almaya gidiyorsunuz, sağlık götürüyorsunuz, sağlık hizmeti götürüyorsunuz o gece. İyi bir şey yapmak için gidiyorsunuz yani. Ama orada daha sonrasında darbeci olduğu iddia edilen insanlarla beraber derdest edilip götürülüyorsunuz, işkenceye uğruyorsunuz, saçma sapan e, suçlamalara maruz kalıyorsunuz ve devamında müebbet hapis alıyorsunuz. Ve bunu anlatamıyorsunuz. Ya ben bir hekimim, ambulansa bindim geldim buraya. Ben ne yapmış olabilirim? Ben ne yapmış olabilirim? Ya nasıl bir suç işlemiş olabilirim? Bununla nasıl darbeye, yani darbe girişiminde ben bulunmuş olabilirim yani?
Ya yer yerinden oynamış. Yok Genelkurmay Başkanı şöyle yapmış. Yok kuvvet komutanları şöyle olmuş. İnsanlar işte ölmüşler. Şuralara buralara saldırılar olmuş. Tanklar girmiş. Siz pazar günkü nöbetinizi düşünüyorsunuz. Yani bir yandan da e, hani benim işim, hani ben nöbet oraya gitmem lazım. Çünkü orada bir tane doktor var. Muhtemelen onun eve gitmesi lazım gibi düşünüyorum. otuz altı tane asker, askeri personelin darp cebir raporu için bana getirileceği önden söylendi. Bu kişiler genelkurmaya giden özel kuvvetler personeli. Yani özel kuvvetlerin personeli. Oranın personeli değil. Özel kuvvetlerin personeli. Gelenler şöyle geldiler. İşte herhalde yazıp, çünkü kollarında insanlar şöyle geri dönmeyi umuyorlar. Ben yazmaya başlayınca herkes çok şaşırdı. Onlar da şaşırdı yani. Ben bu şaşkınlığı onlarda gördüm. Şaşırdılar bence yani. Sonra öyle olunca bazıları işte hocam veya komutanım hani buramda bu da var. Buramda bu da var diye söylemek istediler. Ve yaralarını gösterdiler yani. Ben de yazdım. Ee, ekseriyeti yani çok böyle durgun, şaşkın, böyle şok halindeydiler. Yani bir şok halindeydiler. Böyle hani nasıl bir tablonun içinde, nasıl bir şeyin içinde olduklarını böyle çok kavrama yeteneklerinin çok düştüğünü zannediyorum yani. Vücudunda, göğsünde, sırtında, ayaklarında, bacaklarında, yani söyleyebileceğim yani şöyle söyleyeyim, bir insanın vücudunda olabilecek her şey hemen hemen hepsinde ayrı ayrı hepsinde vardı yani. Unutmadığım şeylerden bir tanesi, darp cebir raporu yazarken insanları yani soymanız gerekiyor. Soymanız gerekiyor. Yani vücudunda çünkü darp cebir izlerini görmeniz gerekiyor. Soydum, yazdım hani gördüklerimi. Sırtını bir çevirdim. Orada bir şey iz daha vardı. Yara izi daha vardı. Dedim ki ya bu ne? Dedi ki e, hani şöyle dedi ki ya polis arkadaşlar dedi yanlışlıkla bıçakladı beni. Yani ben orada böyle bir duraksadım yani. Hani ne demek istediğini anladım yani. Hani nasıl yani yanlışlıkla bıçaklamak? Yani yanlışlıkla bıçaklama olmaz yani. Hele hele oraya hiç olmaz yani. Onları da yazdık. Hani raporlarımızı tutmuş olduk. Sonra o yanımda oturan polis memuru zaten bir ve ikinci, üçüncü yani böyle bak yani şey baktı böyle her şey yazılıyor yani. Bana dedi ki hocam dedi siz dedi böyle yazıyorsunuz ama dedi bu yazdıklarınız dedi hepimizin başını yakacak. yirmi ikinci M K D Zırhlı Birliği'nin e, komutanı Metin Gürak var. Korgeneral. O zaman Korgeneral'di. Onun darp cebir raporu içinde ben orada görevliydim. Hekim olarak bulunan bendim. Ben gittim yazdım mesela. Onu da yazdım. Ne gördüysem yazdım mesela.
Ne gördünüz? Nasıl bir tablo vardı?
Ee, yani Şöyle e, hani şuralarında e, hani bir e, şey vardı. E, kelepçeye bağlı muhtemelen veya işte o plastik kelepçelere bağlı. Şuralarda birkaç iz vardı. Bunları yazdım. Şöyle dizinde ve dizinin alt kısmında böyle birkaç böyle muhtemelen oturmaya kalkmaya bağlı, başka bir şeye bağlı. Oralarda birkaç işte deri sıyrıklığı şey vardı. Yani o kadar. O kişiden yani bir general generalin raporunun tamamının yazılması benden beklenirken oradaki işte er subay, astsubay personellerinin de darp cebir raporlarının mümkünse hiç yazılmaması bekleniyor. Evet, burada bir tezat var yani. Kolayı yazmamak. Ama yazdığınız zaman canınız çıkıyor. Bir yandan da hayatınızı o anda tehlikeye atıyorsunuz. Ama çok yani ben bu konuda yani diyorum ki yani ben iyi ki ne yazmışım yani. Ben vicdanım rahat çünkü. Ben o insanların yüzüne bakamam. Yani ben çünkü bir şey yapmadım ki. Ben görevimi yaptım yani. Ben gururla, onurla bunun arkasında durabiliyorum şu anda. Birliğimde, revirde çalışırken gözaltına alındım. Hakkımda uydurulan iftiralar neticesinde. Dedim ya, birisi sizin hakkında bir şey söylemesi yeterli yani. Sizin kendinizi ispatlamanız lazım. Bir şey olmadığınızı nasıl ispatlarsınız bilmiyorum yani. Konya'da tam on üç gün gözaltında kaldım. on üç gün boyunca yani küçücük bir yerde, hani iki üç kişinin durabileceği bir yerde yaklaşık on on iki kişi falan bekledik yani. Belli bir saatte, belli aralıklarda gelip tuvalete çıkmamıza izin veriyorlar ve bir tane tuvalet olmasına rağmen diyorlar ki işte atıyorum on dakikada girin çık ya. on dakikada o kadar insan nasıl girip çıksın yani? Hani mümkün değil. O yüzden ben mesela hemen şöyle düşündüm. Dedim ki yapacak bir şey yok. Az içeceğim, az yiyeceğim. Yani başka çarem yok. Ve ben orada herhalde on üç günde bir insan dört beş kilo verir, dört beş kilo verdi. Konya Kom Şube Müdürü Ali Loğoğlu bizi yukarı çağırdı. Yani bizden kastım gelen gözaltına alınmış bir insan topluluğu. Orada işte konuştu. Hani e, dediği şey şu, yani açık şey, itirafçı olun. E, işte suçunuzu anlatın, kabul edin. Olmadığınız bir şeyi, yapmadığınız bir şeyi kabul etmenizi istiyor. Mesela diyor ki sen diyor terör örgütü üyesi olduğunu kabul et. Ya ben terör örgütü üyesi değilim ki. Ben bir şey yapmadım ki yani. Neyi kabul edeceğim ben? Yani sen kabul et dediğin için ben kabul edince terör örgütü üyesi olmuyorum. Yani mantıken de olmuyorum, fiilen de olmuyorum. Bir işte yargılama olmuş görüntüsü vermek için kanaatimce elli kişiden bir kişiyi bıraktı. O bir kişiden benim mesela yani ortalama diyelim ki. Ben işte e, Yargıtay cezamı onanana kadar tutuklu, e, tutuksuz bir şekilde yargılanmaya devam edeceğim. Sonra dışarı çıktım. Dışarıya uyum sağlamaya çalıştım. Bütün her şey elinizden alınmış. İşiniz, gücünüz, işte mevkiniz, bulunduğunuz ev, ortam, yani her şeyi, arkadaşlarınızı, arkadaş çevrenizi. Benim düğünüm oldu mesela. Ben eşimle cezaevinden çıktıktan sonra tanıştım.
Bir süre birbirimizi tanıdıktan sonra evlenmeye karar verdik. Evlendik. Ben düğüne mesela istediğim kadar bütün arkadaşlarımı çağıramadım. Düğün olsun, bitsin diye yaptık yani birazcık da. Çok gönlümüze göre yapamadık yani. Çünkü insanların bir kısmı uzak duruyor sizden. Çok buruk, üzücü bir şey benim için. Yani ben böyle hayal etmemiştim yani. Benim arkadaşlarım gelecekti. Biz kalabalık olacaktık. Beraber eğlenecektik. Beni tebrik edeceklerdi. Ben onların düğününe gidecektim. Ne bileyim, akrabalarım daha çok kalabalık gelecekti. Daha böyle böyle şeyler yani bunların hiçbirisi olmadı yani. Bazı arkadaşlarım düğüne uğrayıp selam verip gittiler yani. Çok kalmak istemediler. Sanki başlarına bir şey gelecekmiş gibi. Çok üzüldüm mesela. Bu bana çok koydu yani. Sonrasında İstanbul'a taşındım. İstanbul daha büyük şehir. İmkanları daha çoktur diye. Hani orada birazcık çalışmaya çalıştık yani. Geçinmeye çalıştık yani. Hayatımızı kurmaya çalıştık. Ama maalesef insanlara mevcut durumumuzu anlatamıyorduk yani. Söyleyemiyorduk. Yani anlattığın insanlar sana inanmıyor ve senden uzak durmaya başlıyorlar. Geleceğimizi göremiyoruz yani. Başımıza ne geleceği belli değil yani. Herhangi bir yerde başımıza herhangi bir şey gelebileceği gibi tekrar gözaltına alınıp tekrar şey yapabiliriz yani. Birisinin hakkı, sizin hakkınızda bir şey demesi yeterli yani. Veya işte cezanız oranında hemen tekrardan cezaevine gideceksiniz ve cezaevinde de başınıza ne geleceği belli değil. Çünkü bir sürü işkence vakaları, değişik vakalar duyuyorsunuz yani. O, öyle olunca artık e, yapamayacağımıza karar verdik ve yurt dışına gelmeye karar verdik. otuz yıl boyunca yaptığınız bir birikim var Türkiye'de. Her açıdan. Bilginiz, öğretiminiz, üniversiteniz, okulunuz, işte becerileriniz, mesleğiniz, arkadaş çevreniz, aileniz, sosyal çevreniz. Yani memleketiniz. Her şeyi bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Bu, bu çok kötü bir şey yani. Hani gerçekten çok kötü bir şey yani. Ben yani kesinlikle böyle bir şey istemiyordum. O kadar zor geldi ki yani. Çık- ama çıkmak zorunda kaldım yani. Burada bütün o otuz yılın üstünü çiziyorsunuz. Çiziyorsunuz yani. Bir çocuk gibi sıfırdan öğreniyorsunuz her şeyi. Yeni yeni kelimeler öğreniyorsunuz. Bu süreçte hayatı mahvedilen her insanın, hatta edilmeyenlerin bile, bir şekilde edilmeyenlerin bile, Türkiye açısından genel olarak konuşacak olursak psikolojisinin bozulduğunu düşünüyorum. Hepimizin psikolojisi bozuldu. Hepimizin tedaviye ihtiyacı var. Gerçekten. Gerçekten. Yani en az etkilenenden en çok etkilenene kadar hepimizin tedaviye ihtiyacı var. Hepimizin rehabilite olmaya ihtiyacı var. Buna bağlı olarak da şunu söyleyebilirim. Mesela duygularım bazen değişken oluyor. Bazen çok öfkeleniyorum. Bazen çok sinirleniyorum. Bazen çok üzülüyorum. Çok özlüyorum.
Hani ülkede bulunan durumun bir hastalık olduğunu, mevcut durumun kaotik, psikotik bir hastalık olduğunu, bir karmaşanın, bir şizofreni gibi akla mantığa uygun işleyen bir şey yok yani. İşleyen bir süreç yok yani. İnsanlar mesela gerçekleri görmüyorlar. İşte e, doktor e, cezaevinde intihar etti diyorlar. Ondan sonra ama aslında işkenceyle öldürüldüğü ortaya çıkıyor yani. Ama kimse bakmıyor yani onların gerçekten ne olduğuna. İnsanların bu süreçte neler yaşadığını kimse öğrenmek istemiyor. Kaçıyor bunlardan yani. Yani bir klişe var Türkiye'de. Hani herkes benim oğlum mağdur ama diğerleri bir şey yapmıştır gibi düşünüyor. Yani hani ya sen biz seni biliyoruz falan. Hani sen iyisin. Ama bunu söyleyen samimiyetten söylüyor. Yani diyor ki sen biliriz, sen sam şeysin. Sen bir şey yapmamışsındır falan. Arka planda hani birileri bir şey yapmıştır ama sen yapmamışsındır mantığı. Öyle bir şey yok yani. Herkes herkes başka birinin evladı. Herkes başka birinin yakını. Yani ortada böyle bir durum var yani. Böyle bir tablo var yani. Bunun için bence bizim hani kendi hakkımızı, hukukumuzu aramamız lazım. Bununla ilgili mücadele etmemiz lazım. Evet, suçsuzluğumuzu ispat etme yükümlülüğümüz yok ama e, haksızlığa uğradığımızı bizim e, anlatmamız lazım. Yoksa doktor intihar etti dedikleri gibi herkes ona inanıyor şimdi. Türkiye'de mesela ne söylesen ona inanıyorlar. Yani. Böyle bir şey yok. Gerçekler başka. İşte raporlarla ortaya çıkıyor. Yarın bir gün ben bu yaşanan şeylerin işte hepsinin ortaya çıkacağına inanıyorum. Yani. Ama biz bunu susarak veya işte acımızı kendimize çekip sadece işte kabuğumuzda yaşayarak, unutarak, ya böyle de geçti gitti artık yapacak bir şey yok diyerek değil. Tam tersi hakkımızı arayarak, mücadele ederek, yaşadığımız şeyleri anlatarak, insanlara olan, yani evet biz kanun karşısında kendi suçsuzluğumuzu ispat etmemiz gerekmiyor. Böyle bir sorunumuz yok ama bizim başka insanlara, Türkiye'deki insanlara, herkese bizim aslında nasıl yani atıyorum benim kendimi anlatmam lazım. Masum olduğumu, bir şey yapmadığımı anlatmam lazım. Yani her birimizin de yani bu süreçte mağdur olan her insanın da böyle yapması gerektiğini düşünüyorum. Ben memleketimi seviyorum. Hak ve hukukun geldiği zaman kesinlikle memleketime dönmek istiyorum. Bunu açıkça söyleyebilirim. Yani evet, bir oğlum var burada şu anda. Ona bir hayat kurmaya çalışıyoruz. Onun geleceğini planlamaya çalışıyoruz. Kendi geleceğimizi de kurmaya çalışıyoruz. Ama e, yani istediğim şey aslında memleketime tekrar dönmek, işime tekrar dönmek, orada hizmet etmek, hekimliğimi orada yapmak. Yani ben bunu istiyorum mesela. İnsanlara e, yani tekrardan şöyle söyleyeyim yani suçsuzluğumu, suçsuzluğumuzu ortaya çıkmasını istiyorum.